Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Bursaspor'un sahasına girdik arkadaşlar, tesislerine, tesislerin tesisine arkadaşlar içerideyiz. Gördüğünüz şekilde tesislerin içerideyiz. Bursaspor'umuzun neydi? Şampiyonluğunu kutluyoruz. Şampiyon olduk çok şükür. Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Videoyu komple izleyelim. Şampiyonluk, şampiyonluk kutluyoruz arkadaşlar. Öyle. Oo! Oo! Fotoğraf çektim, çektim.
Meşale var mı abi?
Fotoğrafı çektim az önce.
Meşale olsa biz atacağız da meşale yok.
Fotoğraf, fotoğraf çektim, çektim. Ee,
Kardeşin şeyin nerede?
ne? Burada, burada cebe koyalım. Aynen lan,
Oo dayı ne yaptın be? Ne yaptın?
YouTube'a, YouTube'a.
Ha YouTube'a mı? Ha siktir be.
Erkoç, az önce çektim, çektim fotoğraf.
Eyvallah abi, adamsın sen. Seviyorum seni. Bağlarım tutuyorsun değil mi? Ha biliyorum ben seni.
Onun arkadaşıyım.
Ha?
Arkadaşıyım.
Merhaba abi.
Sen, sen benim YouTube'u biliyor musun YouTube'u?
Ha? Yok abi bilmiyorum ben.
Ben kaçtım. Geldin mi oğlum ben? Görüyor musun?
Bu takım ne zaman maç yapacak?
Ne?
Bu maç, bu takım.
Birazdan yapacak.
Öbür takım.
Aha.
Yazar mı? Bizi izleyecek mi? He? Oraya ne çıktı? Oraya ne?
Video çekecek bize videoya. Azıcık bekliyor musun? Video çekiliyor acı. Bir de sen de bu maça yasak girmek yasak. Eğlenceleri sokmaz bu maçı bir daha.
Niye? O mu yapıyor?
Tanıkları var, polis tanıkları.
Nerede?
Onun.
Aa geliyorlar. Niye gelmediler? Maç mı yapacaklar burada?
Selam verecekler futbolculara. Selam selam.
Bunlar.
Hı hı.
Sıra düzünecek.
Hı?
Sıra mı düzünecek? Aa geliyor.
Oo, geliyor.
Geliyor mu?
Oo, alemin kralı geliyor. Geliyor. Geliyor.
Gel.
Aa, oo.
Nerede?
Şampiyon.
İçeri giriyor.
Ee,
Geliyor mu?
Bırakma yanından.
La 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 la. Eee yok. Bugün eğlenceliyiz burada. Eğleneceğiz bugün, eğleneceğiz. Eyvah. Eğleneceğiz, eğleneceğiz. Hayır usta, hayır usta.
Bundan alacağım. Mesela alacağım. Oğlum mesela alacağım.
Buradan zor alırsın.
Ha?
Pahalı veriyorlar, pahalı.
İki tane alacağım evde dursun.
Öyle çürüyor, çürüyor.
Çürüyor mu?
Çürüyor be. Geçen gün ne oldu benim doğum günümde? Yaktın ne oldu?
Geliyor.
Bakalım.
Araba geliyor mu?
Şampiyon, şampiyon, şampiyon. Kışlarında Bursa şampiyon.
Geliyor mu? Araba mı geliyor?
İki dakika çektik, sonra kaçacak. Ne diyor? Ne diyorlar?
Ben
Fenerbahçe. Söyle bakayım. Sen de söyle oynat bakayım.
Hadi gidelim hadi.
Video çekiyoruz. Çık çık işte.
Hadi arayacak şimdi yani.
Onu diyeceğiz.
Hı?
Onu da bir kere çıktı.
Bekleyeceğiz mi?
Bak bak burası üç olsun çıkacağız. üç olsun çıkacağız direkt.
Anne nerede? Geldiler ha.
Bak geldi.
Anne. Hadi.
Çıkacağız. üç olsun üç üç. Daha ben yine de bir iki olacak. Çek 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 çek. Baba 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 büyük baba senin.
Anne bu.
Senin, senin büyük baba. Senin büyük baba büyük deden olacak. Çık aşağı. Ee, Allah. Allah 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 Allah.
Geldiler bak ha. Onlar mı? Geldiler mi? Geldi mi?
At be. Malzeme de at oradan malzeme. Hangi malzeme?
Hadi gidelim hadi be.